Evet, hepinize merhaba. Ee, bugün sizlerle birlikte Counter Strike Source oynayacağım. Ee, bu C S oyuncunun, e, C S oyuncunun eski serverları bunlar. Şimdi artık herhalde C S oyuncuya bağlı değil, bilmiyorum. Demir Gaming diye bir şey çıktı, biliyor musunuz? Ee, o klana bağlı ama hala C S oyuncunun mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle öyledir herhalde. Evet. Şimdi ben videoyu burada bir durdurayım. Şu download'u yapsın, öyle devam ederiz. Evet, download bitti. Şimdi oyuna girdim, bakalım. Buranın adı D Cible. Civil diye okunuyordu eskiden bizim zamanımızda. Civil derlerdi böyle. Sesi biraz kısayım. Umarım şimdi iyidir. Ee, bakalım. Umarım benim sesim bastırmaz. Evet, şimdi ben bir ah, şöyle bir hazırlanayım. Burada fena bir saldıracaklar. O yüzden iyice hazırlandım. Bakalım. Evet. Bayağı bir şey salladılar. Evet. Yani bu kesinlikle bir frag movie falan değil yani. Hani böyle iyi oynadığımı falan kanıtlamak için değil. Size böyle bir kanala bir video olsun diye atacağım işte bunu. Evet. Mal gibi öldüm. Neyse. Zaten ben çok iyi oynadığımı iddia etmiyorum da. Bugün zaten kötü oynayacağım yüzde yüz. Bakalım. Bir de işin kötü tarafı ne biliyor musunuz mu? Bunlar video çekerken oluyor. Video çekmezken hiç sıkıntı yok. Mükemmel oynuyorum. Herkesi öldürüyorum.
Korktun mu lan?
Evet, ses kasıyorlar bu arada. Video çekmezken herkesi öldürüyorum. Herkese dalıyorum. Anasını satayım. Ne zaman video çeksem bir aksilik, bir, bir bokluk oluyor yani.
Beyler toplu rush yapıyoruz. Toplu rush. Toplu orta giriyoruz.
Evet.
on beş kişi orta.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
İşte zaten bizim takım almış, onu öğrendim. Madley iyi oynuyor aramızda.
Okan kar gel benimle de az adam vurun.
Evet, bu arada ses kasarak
Yok yere gittim.
ay sikeceğim, bir susun ya. Ben de mi kassam? Dur, şey yazayım. Skorumuzu sıfırlayak da. Tamam.
Evet şimdi bakalım. Buradan adam gelecek. Ha siktir. Dur.
Bas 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 kardeşim.
Basıyoruz, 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 tamam. Basıyoruz. No sıkıntı. Şuraya bomba sallayacağım. Evet şurada adam.
Bizi dönük kaldı.
Evet burada bir sniper var. Ah! Bomba yatacaktım. Bomba yatacaktım. İki kere öldüm. Aklıma yazıyorum ben bu ölümlerimi. Öyle psikopat bir oyuncuyum. Vallahi işte videonun kayıt süresi ne kadar olacak bilmiyorum.
Gir abi gir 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 A gir.
Ne kadar uzun sürecek yani. Umarım işte şey olur yani. İstediğim gibi olur. İşte dediğim gibi zaten ben öyle çok iyi oynadım falan iddia etmedim. Hiçbir zaman da etmem. Ama uzun sürelik bir oyuncuyumdur, onu söyleyeyim yani.
Bana.
Uzun süredir ben bu oyunu oynarım. İşte Source'u değil de hani Counter Strike serisini.
Hepsi aynı şekilde basılır böyle.
Uzun süredir oynarım.
B basalım mı? Arka.
Tamam, ok gideyim. Bak. Dur hemen bir hemen bir köstebeklik yapayım. B basıyorlar diyeyim şimdi. Bir köstebeklik yapalım. Bakalım birini aldık. Az siktir, az siktir, az siktir, az siktir. Sıçtık, sıçtık. Gidiyor bak, gidiyor, gidiyor. Gidiyor adam, gitti ya. Aa, gitti adam orada, gitti ya. Kaçtı oraya ya. Hani lan? Bir kişiyi öldürdüm, saymamış onu. Bir kişi öldürmüştüm orada, saymamış. Abi adamlar bombayı kuracak. Ulan üç kere öldüm ya. Bir tane adam öldürdüm orada, saymadı ya. Ya da yok, onu altmış hasar verdi başkası. Ben kırk hasar verdim. Ona saydı tabii doğal olarak.
Bak ben G T'ye geçtim. Kurtardılar. Dur hemen reset. Vallahi işte dediğim gibi yani video kaydetmezken var ya, yani deşiyorum ortalığı. Tamam mı? Video kaydına başlıyorum ama şu kayıt tuşuna bastıktan sonrası sıçık. Yani sıçma hikayesi yani, bildiğin bir sıçma hikayesi. Bak herifler orada, bak gördüm. Bak. Dal oraya dal. Orada işte, orada. Orada işte. Neyse birini öldürdüm. Daha demin de böyle birini öldürdüm, saymadı ya. Şerefsiz. Buradan basmazlar diye ümit ediyorum. Bir kişi. Eh, basmadılar. Ama oto burada. Oto A W P burada. Sen oto A W P'yi alamaz. Al, aldın lan. Bu şeyi al lan. Silahını al bari. Gerçi e, silahı almasına izin vermiyorlar anladığım kadarıyla. Neyse. Bakalım basacağız. Eğer bu server'a gidiyorsanız e, teröriste geçin. Teröriste gayet iyi oynuyorlar. Gördüğünüz gibi hani. Evet, şuradan bir tırmanayım bakalım. Full tarayacağım ya. Full tarayacağım orayı kardeşim. Ya şu sisi şuraya atmasalar var ya, canı çıkacak hepsinin yani. Bir yere bir bomba atacağınız zaman e, uzağa atacaksınız düz atın. Yakın atacaksınız sektirerek atın böyle. Bak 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 bak, görüyor musun adamı bak. Bak orada bak. Bu oyunda radar da önemli aslında bak. Adam orada orada duruyor şimdi bak. Ben radarda gördüm onu. Orada durduğunu gördüm. He, bak gidiyoruz. Şimdi ben bir reload edeyim. Bombayı A'ya kurdular. Bak şerefsizi görüyor musun? Nereye saklanıyor? Şerefsiz dediğim adam da en iyi oynayanlardan biri yani. Evet, birisi bana oradan sıktı galiba. Neyse ben onu es geçtim. Tam difuza gidiyorum.
Ya ne böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum. Şimdi orada tık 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 diye saydırıyor ya. Oto. Oto A W P.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Az siktir. Patlayacak. Patlayacak. E yapamayız. Let out. Oo. Bu arada oyunda e, bet sistemi var. Oyunda değil de yani. Server'da
Sniper verseydiniz keşke ya.
server'da bet sistemi var. Bu beti yatırdığınızda olay bitiyor yani. Evet. Bizim takımda da şey var. Balici var, balici. Hemşinli, balici falan böyle isimler. Eskiden ilk oyun ilk çıktığında böyle isimleri koyarlardı hep, biliyor musunuz? Balici, işte sikici, bilmem ne, öyle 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 isimler koyarlardı. Salak salak. Şimdi ben böyle mal mal bekliyorum da hiç dalmayacağım. Hiç dalma lüksüm yok yani. Az siktir ya. Yanlış yere attım bombayı. Neyse, önemli değil, önemli değil. Zaten bir tane adam öldü, onun bombasını alırım. Atlamışsa. Oo, çok pis yedik bombayı. Çok pis yedik. O çıksın, ben ona gömeceğim hemen. Biri gitti. Böyle fazla durduğunuzda siz slaplamaya başlıyorlar. Bombayı kurdular. Hemen buradan gidelim. Hemen gidersek alırız herhalde onları. Oo, bak nasıl pusmuş. Görüyor musun?
Böyle çok kişi gidiyor ya.
Vay amına.
Efendim.
Vay.
Kötü güvenlik.
Ulan acaba benim sesim geliyor mu şu an oyundan? Öyle, öyle salak bir şeyi var bu oyunun da.
Evet, tamam tamam.
Ben konuştum böyle kayıt yapıyorum ya mesela. Başkaları da benim sesimi duyuyor falan. Düşünsenize öyle bir şey olduğunu. Ben şu an kayıt yapıyorum, herifler benim sesimi duyuyor. Ne diyor lan bu falan diyorlar böyle. Evet, A'dan basmıyorlar, onu anladık. Ben hemen B'ye gideyim. Burada bir yerden çıkarlar mı? Çıkmazlar.
Arkadan dolaş bizim takım. B'ye arkadan gel.
Evet, şuraya tırmanan Sultan altmış dört. Evet. Bakalım ya. Vallahi kötü oynuyorum şu an. Çok kötü hatta. En kötü oynayışlarımdan biri. E o da videoya denk geliyor işte. Canım sıkıldım, böyle açıp videoları yükleyeceğim bu arada YouTube'a. Öyle mal mal kaydedeceğim böyle kendime. Yani bir bok yapmıyorum işte, kazanıyorum. Ha, sprey bile basamadım anasını satayım. Ama yere bastı da hayret. Sesler de çok güzel ya. Bu müzikler yani seslerden kastım. Gerçi sesler de güzel anasını satayım. Ulan el bombası var zannediyordum. Şeymiş, flashmış. Allah, taradım herifi. <laughs> Çaktırmadan aradan taradım böyle. Al amına. Ulan dalmadan önce atmam lazım o bombayı. Hop üstte. Oho, görmezler ki ya. Kutuların orada yatsaydım. Ya bu T çok pis pusuyor ya. T pusuyor. Ya da öyle yazmayayım dur ya. Salak salak şeyler ne yazıyorsun gerizekalı. Bakacağız. Bu server akşamları dolu oluyor arkadaşlar. Giremiyoruz. Her oyunda olduğu gibi. Bunda da böyle dolu yani, full dolu. Özellikle pazar günleri çok çok dolu oluyor. Şu an otuz iki kişi var. Server'ın galiba otuz dört kapasitesi var. Bu Demir Klan Public Server iki, bir de birinci server'ı var bunun. O hep dolu oluyor zaten. Yani şunu bir altmış dört kişi yapsalar bir elli kişi girer yani Türkiye'de.
Aleykümselam.
Evet. Bakalım şimdi. Ben gene rest dedim, bu sefer iyi, oyn-, iyi oynayacağımı düşünerek rest diyorum. Hani rest dediğim zaman da. O yüzden beyler ben resti çakıyorum dedim ve bilin ki resti değil başka şeyleri de çakacağım yani. Evet.
Şimdi bakalım bir dalacağız. Ama dalmaya götüm de yemiyor şimdi, biliyor musun? altı. Aha, o bana hasar veremedi. Evet. Üste çıkacak. Tahmin ediyorum üste çıkacak. Çıkmadı. Çıkıyor. Gölgesini gördüm vallahi. Yemin ederim şurada gölgesi çıktı herif. Şu daha demin ölen herif var ya, onun gölgesi çıktı. Bak. Bak gördüm. Aa! Haritaya bak, şey, radara bakıyordum. Yemin ederim size var ya. Gördüm dedim, adam geldi önüme ya. İşte bak, bir yere pusacağınız zaman dikkatli olacaksınız. Bir de bunun güzel bir tarafı nasıl vurulduğunuzu falan da gösteriyor böyle. Yani duvardan yerseniz e, direkt onun fotoğrafını çekip şey yapabilirsiniz yani. Kimin yardıma ihtiyacı var ona bir bakalım. Evet, Balici'yi izliyoruz şu anda. Balici. Bakalım Balici nasıl oynuyor. Evet. Demir adam. Bu demir adam da baya baya bir oynuyor yani. Bu galiba abilerimizden, bu da baya iyi bir oyuncu yani. Gerçi abilerimiz şimdi girmiyor da. Şu ustalar yazanlardan korkacaksınız bak, onu size söyleyeyim. Evet, map değişiyor galiba. Map değişecekse ben şey yapayım. Durdurayım. Evet. Değişiyor şu an. Bakalım hangi harita. Bizim de Counter Strike Source olsun. Evet. Evet, Inferno. Evet. O kadar fazla ping yok sunucuda. Şimdi orada bir sniper var. Ben gitmeye götüm yemiyor. Bak şimdi bak. Bak şunu izleyin şimdi bak. Oo, bak gördünüz mü? İşte tecrübe budur. Tecrübe. Buna tecrübe ve abi, tecrübe denir. Ay! Ah. Gerçi şu an warm up'tayız galiba. Aa hayır.
Prepare to fight.
Ulan kimse girmedi. E tabi millet yükleme yapıyor şu an. Bir de bu silahı nasıl hızlı alıyorsun derseniz B'ye bastığınızda o kısa yol tuşları var. Sağ alt tarafta göstereceğim birazdan. Onlardan birini seçtiğiniz takdirde hızlı alım yapabilirsiniz. Şöyle, tamam. Aa, nasıl ölmedi ya? Oyuna o kadar para verdim, değmedi.
Evet. Değmedi. Bu oyundan daha kralını bulamazsın lan. Global Offensive oyna, C S G O. Yani hiçbir şekilde bu kadar zevk alamazsın ya. Ne baksana ölüyorum, ondan bile zevk alıyorum anasını. Bizim adam nerede bu arada? Bak bak casusa bak bak şimdi bak. Bu tereddütlü bir herif böyle. <laughs>
Beyler A koşuyoruz, herkes A gelsin.
Tereddütlü bir herif yani böyle. Heh, işte bunlar.
Bas hızlı A bas, hızlı A bas. Gel A'ya, gel A, gel A, gel A, gel A, gel.
Şuna bastığınızda bitti olay.
Gel abi gel, dağılma, gel A gel.
Bir de böyle takımı çeviren bir kişi var böyle sesi açık böyle takımı çeviriyor işte, bildiğin adam takımı çevirmekle görevli. Ona zinnetlemiş yani kendini. Bu arada öleceğim şimdi. Evet. <laughs> Ya böyle uzun süre durduğunuzda ölürsünüz. Şimdilik üçüncü sıradayım.
Ya bir siktir git ya.
on iki, on iki, on iki kişi arasında üçüncü sıradayım bakalım.
Bas orta bas, bas bu sefer gireriz. Gel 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 orta gel gel.
Ortadan alacağız. Evet. Bunlar sala oradan gidiyor. Oradan mı gidilir mal? Burayı tutarsın böyle. Allah Allah. Buradan böyle adamları vurursun. Onlar da sana böyle amına koyar. Neyse işte böyle böyle boktan bir video olsun ya. Ha? Böyle bok gibi bir tane video yapayım size. Sikim gibi bir video oldu ya. Lan kanalımın ilk videosu, ilk videosu böyle olacak desem inanırdım.
Anti basesini sikeyim.
Çünkü ben böyle cünüp bir adamım. Diğer oyunların da videolarını çekeceğim, o zaman göreceksiniz benim ne kadar cünüp olduğumu.
A yürü A.
Böyle mal mal ses basıyorlar, benim de sinirimi bozuyorlar. Sikeceğim bir gün amına. Neyse şu skoru bir restleyeyim. dört ölüm nedir amına koyayım ya. Restleyeyim bir amına. Bu ne ya? Gerçi dörde sıfır çekenler var. Ben en azından bir kişi öldürmüşüm de.
Lan kur lan kur lan kur lan.
Kur diyor bak. Lan kur lan kur lan kur lan diyor. Böyle herifler de var ha.
O da B'de amına koyayım ya.
Evet.
Bak bak. <laughs> Geri zekalı. Kafana sıçayım. Gerçi adam şey ilk defa oynuyor.
Gel A girelim gel. Her, herkes gelsin ama herkes gelsin.
Bir sus amına koyayım.
Bak sis at arkadan giriyoruz.
Siktin kafamı ya.
Yukarıdan sis at.
Kafamı sikti ya. Allah Allah. Takımı çeviriyor falan dedik de bir bok yaptığı yok ya. Siz atma arkadan gel diyor. İyi geleyim bak. Ne bok yediğini seyredeyim seni. Yani buradan adam mı götürülür? Geri zekalı. Burası en gidilmeyecek yer. Millete gazı veriyor bak, kendisi gitmiyor. Hemen geri çekil hemen hemen. Hemen. Az siktir.
A'daki bekle bombayı alıp öyle.
Hemen. Adama bak ya, bombayı alıp geliyorum diyor. Sen kimsin ki oradaki bombayı alıyorsun? Kolumu sala. Dur bakayım. Vallahi işte ben de böyle kendi kendime bir şey yapacağım işte. Dur bakalım. Bet C T an, aynen aynen. Bet C T'ye yatırdım. Şimdi kesin öldürür ama konuyu. Diyecek hepsini öldürecek. Bak birini öldürdü bak. Şimdi gidecek hepsini öldürecek bak. Biri gitti. Diğeri de gitti.
Ya ölmedi be.
Yani üçüncüye sıçtım. Neyse bundan sonra videoyu kapatayım. Lan buradan gözüküyor mu acaba? Yok. Gözüküyor mu? <laughs> İki kişi aldım lan. <laughs> Ulan altta tarayarak iki kişi aldım ya. <laughs> Onu ne biçim bir pozisyonda amına koyayım. <laughs> Bu ne lan? Böyle adam mı öldürülür? Şuna bak. Allah kahretmesin seni. Neyse. İşte bu kadar beyler. Ee, tüm oynayan oynayan herkese de helal olsun kardeşim.
Toplu rush yapıyoruz hadi hadi. Bas A'ya lan, herkes gelsin. A gelmeyeni banlarım. Yürü A'ya koş. Allah'a gel, Allah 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 Allah.
Hadi.
Bas A'ya bas.
Hadi basalım. Aynen.
A koş A koş A koş.
Basalım. Evet. Doğru söylüyor. Bu sefer dalga geçmiyorum adamla. Hakikaten doğru söylüyor. Yani. A'ya basmamız lazım.
Evet, basacağız ve öleceğiz. Neyse arkadaşlar, e, bu videoyu da burada noktalayayım. İşte başka videolarda atacağım kanalı. Sırf source olmayacak. E, neyse her, her neyse işte başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize iyi tatiller. Ee, hadi görüşürüz bakayım.